One Piece 1141 geldi ve bir süredir yaşanmasını beklediğimiz olay sonunda gerçekleşti. Aslında kısa bir bölüm olsa da bu bölüm ile Elbaf arc'ı yeni bir boyut kazandı. Daha fazla uzatmadan bölüme geçelim. One Piece 1141 Yaşlı Kadınlar. Hikaye geçen bölüm bıraktığı yerden devam ediyor. Daha öncesinde kutsal şovalyeler tarafından yenilen muhafız devlerin Nami ve Road ile birlikte köye döndüklerini görmekteyiz. Nami kalede hazine bulamamaktan yakınmakta. Bu panellerden Ripley ve Frankie'ye geçiyoruz. Hala da hazine ağacına gezmekteler. Ripley Elbaf köylerinin ağacın dallarında bulunduğunu anlatmakta. Hatta kesilmiş bir dalın daha önceden bir köy olduğundan da bahsetmekte. Fakat yıldırım sonucu yanmış ve bundan dolayı da dal kesilmek zorunda kalınmış. Burada Ripley'in dediği en büyük zayıflığı ateş ve yıldırım bizi hem geçmiş hem de gelecek adına düşündürdü. Ben sizi önce şu eski duvar resmine götüreceğim. Burada hem yıldırım benzeri bir şey kullanan kişiyi hem de elinde alev gibi güneş tutan kişiyi görebilirsiniz. Geçmişte böyle şeyler yaşanmış ise bu bize gelecek için bir ipucu olabilir. Hem yıldırım hem de alev Elbaf'ta bir araya gelecek. Buna başka bir şey olarak da Elbaf'ın başına gelmiş en kötü şey olan Big Mom'u yorabiliriz. Hatırlarsanız Big Mom hem ateşe hem yıldırıma hükmedebiliyordu. Belki burada bize Big Mom'un geri dönüşü için de bir sinyal veriliyor olabilir. Tabi bu da bayağı bir düşük ihtimal ama söylemek istedim. Bana soracak olursanız bu sözler bölümün sonunda ismini öğreneceğimiz bir silahın yaratacağı sorunları gösteriyor. Ona da ileride değineceğim. Devam edelim. Köye dönüyoruz. Partideyiz. Usopp'un sarhoş olduğunu ve Jarul'a hangi tip kadınlardan hoşlandığını sorduğunu görmekteyiz. Kendisi de yaşlı kadınlar diye cevap veriyor. Bunu sadece yaşlı bir dev diye düşünebiliriz ama ben yine de bir şey daha değinmek istiyorum. O da Carmel gerçeği. Hatırlıyorsanız Big Mom felaketi sırasında Jarul Lilith'i öldürmek istediğini ama Carmel'in onu durdurduğunu görmüştük. En yakın arkadaşını öldürmesine rağmen Jarul Lilith'i öldürememişti. Belki de Carmel'le arasında bir şeyler vardı. Bunu söylememin nedeni Carmel gibi Jarul'un da dünya hükümetiyle yakın olabileceğini düşünmem. Hatırlarsanız Kral Harold'un öldürülmesine Jarul'un parmağının olabileceğinden bahsetmiştim. Belki de dünya hükümeti olan yakınlığı o zamanlara dayanmaktaydı. Jarul hala da benim gözümde şüpheli biri. Devam edelim. Gerd'in Road'u sorguya çektiğini görmekteyiz. O sırada yaralanmış muhafızlarla ilgilenmekte. Tabi Gerd durumun şüpheli olduğunun farkında ve Road'dan lafı zorla alıyor. Ve biz de bir anda yeraltı dünyasına dönüyoruz. Zoro ve Luffy Loki'nin başındalar ve hala da Loki'yi bırakma konusunda Zoro ikna olmuş değil. Bu arada Loki'nin neredeyse Oars kadar büyük olduğunu da öğreniyoruz. Zoro'nun burada Loki'yi tekmelediğini ve bundan sonra da onun zincirlerinin bir kısmını çözdüğünü görmekteyiz. Tam Luffy ve Zoro yapacaklarını konuşurken gökten Hayruddin ve tayfası iniyor ve yanlarında Gerd'in peşine takılan Sanji de var ki bu da canavar üçlünün bir arada olacağını bize gösteriyor. Bundan sonrası ise uzun zamandır beklediğimiz bir olayın gerçekleşmesi, yani Loki'nin serbest kalması ile bölüm sona eriyor. Özellikle bölümün son paneli ve Loki'nin yaydığı aura inanılmaz durmakta. Öncelikle Loki'nin babası gibi antik dev kanı taşıdığını görmüş olduk ki Hayruddin ile yarı kardeş olmalarına rağmen Hayruddin'in de antik dev özelliği görmemiştik. Aynı zamanda Hayruddin'in ağzından da Loki'nin insanları manipüle ettiğini ve söylediği çoğu şeyin yalan olduğunu bir kez daha duyuyoruz. Bunlara rağmen ben hala Loki'nin gri bir karakter olduğunu düşünmekteyim.
Son olarak da daha önce sırtında gördüğümüz çekiçin ismini de öğreniyoruz. Ragnar olarak çevrilmiş, Demir Yıldırım olarak da açıklaması yapılmış bu çekiçin. Daha önce yukarıda bahsettiğim yıldırım ve ateş mevzusu da burada bir kez daha karşımıza çıkıyor. Hatırlarsanız Loki'nin RAGNAROK getireceğini ve onun serbest kalışının büyük bir soruna yol açacağını söylemiştik. Mitolojide de RAGNAROK sırasında ateş devi Surtur alevleriyle Yggdrasil'i yakacak. Yıldırım Loki'den veya onun silahından geliyor. Bakalım alev kimden gelecek merak etmekteyim. Bu arada bu silahın %100 Loki'ye ait olduğunu da düşünmüyorum ki daha Loki'nin şeytan meyvesini de göremedik. Bunun dışında ben Loki'nin son savaşta yanımızda olacağını düşünmekteyim. Bunu da hatırlarsanız duvar resminde antik devlerin bizim tarafımızda savaştığını görmüştük. Ondan dolayı bir şekilde Loki'nin bizim tarafımıza geçeceğini düşünmekteyim. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Hatırlatmamızı da yapalım. Unutmayın, önümüzdeki hafta bir bölüm daha var. Onun için bu bölümü çok da fazla uzatmak istemiyorum. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.